Herkese merhaba arkadaşlar. Python ile Algoritmalar serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Umarım sizin ve sevdiklerinizin sağlığı yerindedir. Bugünkü videomuzda listeler yapısını, Python'daki listeler yapısını birkaç basit soruyla incelemeye çalışacağız. Öncelikle listelerdeki indeks yapılarından başlayarak videomuza geçelim. Önümüzde bir liste var. Listemiz içinde 7 tane harf tutan bir yapı. Python'daki listeler içinde her türlü elemanı taşıyabilir. İçine sayılar koyabilirsiniz, içine harfler koyabilirsiniz, içine her türlü karakterleri koyabilirsiniz. Biz burada 7 tane harften oluşan bir listeyi ele alacağız. Hatta şöyle bir isim verelim. Buna L listesi diyelim. Bu L listesindeki elemanların her birinin bir sırası var. Bunlar rastgele dizilmiş değiller. Bunlar bizim için önemli şeyler. Buna indeks diyoruz. İ harfiyle gösteriyoruz ve şimdi bu indeksleri yakından tanıyalım. En baştaki indeksimiz bizim 1 değil 0. indeksimiz oluyor. Sağa doğru gittikçe indekslerimiz tek tek artıyor. Ama önemli olan nokta burada sıfırdan başlıyor olduğumuz. Yani ben bu listenin, L listesinin 0. indeksindeki elemana bakacak olursam bu benim Y harfim olmuş oluyor. Peki bunu biz bu yönde yazdık. Yani soldan sağa giderken sıfırdan başladık. Peki sağdan sola da gidebiliyor muyuz? Evet, gidebiliyoruz. Ama sağdan sola tersten gidersek bu sefer de eksi 1'den başlamamız gerekiyor. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bu şekilde indekslerimizi tersten yazıyoruz. Buradan şu sonuca varabiliriz. Hemen onu kayda geçelim. L listemin 0. indeksi eşittir Y harfi. Bu aynı zamanda şuna eşit. Aynısı eksi 1. indeksine eşit. Yani indekslerin sıralaması önemli. En başta soldan sağa sıfırdan başlayarak gidiyoruz. Tersten gidersek de eksi 1'den geri doğru gidiyoruz. Şimdi listelerde kullandığımız bazı temel metotlar var. Bu metotları kullanmak için hemen kod ekranımızı açalım. Bir L listesi adını verelim buna. İçine de sayılar yerleştirelim. 4, 5, 6. 6 elemanlı bir listemiz olsun. Bu listemizi şöyle bir kaydedelim. Şimdi L listemiz gördüğünüz gibi aşağıda list tipinde ismi L olan, tipi list olan, boyutu 6 olan ve değeri de 1, 2, 3, 4, 5, 6 değerlerini içinde tutan bir liste yapısı oluşmuş oldu. Ben bu L listesini şu şekilde yazdırabilirim. Print komutuyla yazdırabiliriz. Az önce öğrendiğimiz indeksleri burada bir deneyelim isterseniz. Örneğin L listemin 0. indeksinde ne olduğunu görmek için baktığımızda 1 sayısı karşımıza çıkıyor. Çünkü sıfırdan başladığımızda ilk elemanı kastediyoruz aslında. Peki eksi birinci eleman nedir? Bu da en sondaki elemandır, yani 6 sayısıdır. Ben bu liste üstünde eklemeler yapabilirim. Bunu da append komutuyla yapıyoruz. Append komutu listenin sonuna istediğimiz elemanı ekliyor. Peki bu istediğimiz eleman ne olsun? Bir sayı olmasın. Bu sefer bir kelime olsun. Kelimemiz de sarı renk olsun. Bunu eklediğim zaman şu an bir işlem döndü arkada. Bu buna yansımadı. Şimdi L listemi ben çağırırsam yeni listem 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sonunda da sarı yazan yeni bir liste olmuş oldu. Peki ben bu listemden bir şeyleri çıkartmak istesem ne yaparım? Bunda da remove komutunu kullanıyoruz. Remove komutunu kullandığımda örneğin 2 sayısını çıkartmak istiyorsam enter'a basalım. Aşağıda yine bir değişim oldu. Buradaki 2'ye dikkat edin, gitti. Yeniden bunu görmek için şu şekilde bakalım. L yazalım. 1, 3, 4, 5, 6 ve sarı listesi şu an elimde.
Peki dikkat edin. Ben sarı yazarken tırnak içine aldım ama 2 yazarken tırnak içine almadım. Peki ben buradaki herhangi bir sayıyı tırnak içinde yazsaydım. Mesela 3 sayısını tırnak içinde yazalım. Ne olacaktı? Hata verecekti. Çünkü 3 sayısını tırnak içine yazdığımızda bu bir sayı değeri değil, artık bir yazı değerine dönmüş oluyor. Benim listemde de 3 yazısı yok. 3 sayısı var. Dolayısıyla ben 3 sayısını yukarıda 2'yi çıkarttığımız gibi çıkartmak istiyorsam direkt sayıyı verebilirim. Ama bir string değeri çıkartmak istiyorsam bunu yine tırnak içinde yazmam gerekiyor. Şu an elimizdeki liste 1, 3, 4, 5, 6 ve sarı elemanlarından oluşuyor ve boyutu 6 yazıyor. Peki ben bu boyutuna nasıl ulaşabilirim? Len komutuyla ulaşıyoruz. Len L dediğimde bana 6 dönecektir. Bu da benim listemin boyutunu veriyor. Bundan başka bir liste daha oluşturalım. Buna da L1 diyelim. Başka ne özelliğimiz varmış? Buraya 3, 3, 3 diye şöyle bir liste oluşturalım. L1 listemiz olsun. O da aşağı geldi. Ben bu iki listeyi toplayabiliyor muyum diye bakalım. L artı L1 dediğim zaman karşıma 1, 3, 4, 5, 6 sarı, 3, 3, 3. Yani iki liste birbirine bağlanmış oluyor. Bu şekilde de bir özelliğimiz var. Bir de bu indekslerle kullanabileceğimiz mesela L listemizi yine ele alalım. L listemin birinci sırasından sonuncusuna demek istediğimde böyle bir notasyon kullanıyoruz. Burada ne? Birinci indeksten yani 0, 1, 3 elemanından sona kadar bütün her şeyi al demek. Yani buradaki iki nokta sona kadar al demek. Peki tam tersi olarak şunu da söyleyebilir miyiz? En baştan örneğin 4. indekse kadar hepsini al. Bakıyoruz. 1, 3, 4 ve 5'i aldı. 1, 3, 4 ve 5. Dördüncüyü almadı. Çünkü Python'da sağ tarafa yazılan, yani şuna kadar dediğimiz sayıların hiçbiri dahil olmuyor. Listelerin temel bileşenleri bu şekilde. Şimdi isterseniz hızlıca sorumuza dönelim. Yine basit bir soruyla beraberiz. Şimdi bizde verilen bir listede belirli bir yere eleman ekleyen fonksiyonu yazmamız isteniyor soruda. Örneğin 3, 2, 1, 1, 5, 3, 2 adında bir listemiz olsun. Buna yine L listesi diyelim. L listemizin yeni hali, buna da L prim diyelim. 3. sırasına 7 eklersek elimize böyle bir liste vermesi gerekiyor. Yani sorunun bizden istediği bunu yazabilmek. Peki ben burada ne yaptım? 3. sıra dediğim, hatırlarsanız burası 0, 1, 2 ve 3 şurası olacaktı. Yani ben 3. sıraya, yani birden bir sayısından ilk birden sonra 7'yi yazdırmam gerekiyor. O yüzden buraya 3. kısma 7 düşecektir. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Az önce listelerdeki toplama işlemi yapabildiğimizi gördük. Biz bu listeyi tam olarak şuradan ayırırsak, sanki iki parçaya ayırabilirsek bu listeyi, o aradaki boşluğa yeni elemanımızı sanki ekleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani yapmamız gereken sanki şu olacaktır. Buraya 1, 3, 2, 1 ve 1, 5, 3, 2.
Listelerimizi ayırdığımız zaman bunun ortasına da 7 ekleyecektim. Yani o zaman algoritmamız, fikrimiz şu. Listemizi istenilen pozisyondan ortadan ikiye ayıracağız. Bu iki ayrı listenin ortasına da istediğim elemanı koyup hepsini birlikte toplayacağım. Şimdi kod ekranımıza dönüp bunu gerçekleştirmeye çalışalım. Bunun için bir fonksiyon oluşturacağım. Eleman ekleme adında eleman ekleme olsun. Bu 3 tane değer alsın. Bana lazım olan bilgiler eleman ne ekleyeceğim, listem ve bunun pozisyonuydu. Şimdi bu fonksiyonun içine girelim. Buraya neler yazacağız? Öncelikle şunları bir açıklamasını da yazalım hızlıca. Şimdi bizim burada yapacağımız şey listeleri P pozisyonundan ayırmaktı. Dolayısıyla ben ne demiştim? Listeyi başından P pozisyonuna kadar şu şekilde ayırabiliyordum. L listesini en baştan P pozisyonuna kadar dersem bu benim az önce şurada gösterdiğim P'nciye kadar, yani burada 3 olsun. P'nciye kadar olan kısmı ayıracaktır. Bunu ayrı bir liste olarak alacaktır. Peki bunu aldıktan sonra ben buna kendi listemi, yani ekleyeceğim eleman listesini koyayım. Mesela burada E'yi ben ekleyeceğim için bunu da tek bir listenin içine koydum. Tek elemanlı bir liste oldu. Bunu da yazdık. Peki şimdi bu ayırdığım kısımdan sona kadar olan yeri eklemeye çalışalım. Bunu da nasıl yapacağız? Listemin P'den sonuncuya kadarki kısmı, listemin P'ye kadarki kısmı ve ekleyeceğim listeyi buraya aldım. Şimdi bunu return edelim. Bu return etmek, fonksiyonuma 3 tane girdi değer atadım. Bundan bir tane değer çıkacaktır. Bunları bu şekilde yazdık. Şimdi bu fonksiyon çalışacak mı? Birazdan bakacağız. Bunun için bir örnek liste verelim bilgisayarımıza. Örnek liste olarak da şu listeyi atayım. Listemizin ilk halini yazdıralım. Şimdi ise listenin son halini yazdıralım. Bunu yapmak için fonksiyonumu çalıştıracağım. Yukarıda tanımladığım eleman ekleme fonksiyonunu çağıralım. İçine e yerine elemanım olan kırmızı, yani yukarıda eleman diye tanımladım. Elemanı yazalım. L yerine örnek liste, P yerine de pozisyon dedik. Bu şekilde yazdık. Şimdi fonksiyonumuzu çalıştıralım isterseniz. Evet, listenin ilk hali 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. Listenin son hali 1, 2, 3, kırmızı, 4, 5, 6 oldu. Evet, bu şekilde ben elimdeki 6 elemanlık bir listenin 3. pozisyonuna, 3. sırasına 0, 1, 2, 3 kırmızı kelimesinin string değerini eklemiş oldum. Şimdi bir diğer sorumuz var. Hemen ona geçelim. Evet, sorumuz verilen bir listeyi sağa veya sola doğru istenilen kadar kaydıran fonksiyonu yazmamızı istiyor. Örnek olarak şunu vermiş. Elimde 2, 4, 1, 5, 0 elemanlarından oluşan bir liste olsun. Bu listeyi sağa doğru 3 adım kaydırmak istiyorum. Dolayısıyla 2 en baştaydı. Burada 3. yani 0. indeksten 3. indekse gelmiş oldu. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapalım. Sağa doğru 3 adım kaydırmak demek listenin sonundaki 3 elemanın, yani listemizi şuraya daha büyük bir şekilde yazarsam eğer 4, 1, 5, 0. Eğer bu listem 3 adım sağa kayarsa sondaki 3 eleman başa gelecektir. Yani Buradan önceki elemanlar da bunun sonuna aynen gelecektir. Yani yeni listem bu şekilde oluşması lazım. Az önce yaptığımız gibi listemizi tam olarak şuradan ayırırsam ve bu ayrımdan buna bir P noktası diyelim. Bu P noktasından itibaren sağda kalan bütün elemanları listenin başına, P'den öncekileri de yeni listenin sonuna eklersem ben bütün elemanlarımı istenilen şekilde sağa doğru 3 adım kaydırmış oluyorum. Şimdi sola da aynı şekilde yapılabilir. Listenin soldan 3 elemanı, yani buradan itibaren yeni listenin sonuna kayacaktır. 5 ve 0 ise başına gelecektir. Şimdi biz bu söylenilenleri kod ile yazmaya çalışalım. O yüzden kod ekranına dönüyorum. Adına liste kaydır dediğim bir fonksiyon olsun. Peki bu benim fonksiyonumda bana verilmesi gereken bilgiler neler? Elimdeki liste. Bunu hangi yöne kaydıracağım? Bunun için Y harfi ve kaç adım kaydıracağım bilgisi lazım. Fonksiyonumu ikiye ayırmam gerekiyor. Birisi sağa kaydırmak için, bir de sola kaydırmak için. Bu yüzden iki tane if komutu açıyorum. Eğer yönümüz sağ ise bir şeyler yapsın. Eğer yönümüz sol ise başka bir şeyler yapsın istiyorum. Örneğin listemi sağa doğru 3 adım kaydıracaksam listemin sonundaki 3 eleman başa geçecekti. Yani ben listemin sondan 3. elemanından itibaren bütün elemanları başa almam gerekiyor. Bunu nasıl yaparım? Sondan 3. dedim. Sondan 3. bizim hangi indeksimizde? Eksi 3. indeksimizde. Burada A kullandığımız için, yani genelleme yapacağım için sonucumu bir sonuç parametresi belirleyelim. Buna listemin eksi A'dan itibaren sonuncuya kadar olan kısmını başa alayım ve diğer kısmına da listemin en baştan eksi A, yani aynı kısma kadar olan yerlerini alıp birleştireyim. Şimdi bunun aynısını sol için yapalım. Yeniden bir sonuç belirleyelim. Buna A'dan itibaren elemanları ve A'ya kadar olan bütün elemanları birbirine ekleyelim. Sonucumuzu return edelim. Sonucumuzu return ettikten sonra şimdi bunu bir de yazdırması var. Liste kaydır. İçine bir liste yazalım. Listemiz örneğin en basit 1, 2, 3, 4, 5 listesi olsun. Bu listeyi sola doğru 2 adım kaydırmak istersek. Şimdi bakalım sonucumuz neymiş. 1, 2, 3, 4, 5 sola doğru 2 adım kaydığında 1 ve 2 ters dönüp başa sona gelecektir ve 3, 4, 5 başta kalacaktır. Peki aynı şekilde bir de bunu sağa doğru yapalım. Aynı komutu yazalım. Bu sefer sadece sağ diyelim. Sağa doğru kaydığımızda beklentimiz ne? 4 ve 5'in başa gelmesi. Yani şu ikisinin başa gelmesi, 1, 2, 3'ün sonunda kalması. Şimdi çalıştıralım. Ve evet, 4, 5 başa geldi. 1, 2, 3 de sonda kaldı. Bu videoda Python'da listelerin temel yapılarından bahsettik. Nasıl bir listeye eleman ekleyeceğimizden, nasıl eleman çıkartacağımızdan bahsettik ve bunun üstüne iki tane soru çözdük. Sorularımızda da indekslerin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Listeler için de kaydırma ve ilk soruda da listelerin herhangi bir indeksine bir eleman eklemeyi yazmış olduk. Bir sonraki videoda döngü yapılarına başlayacağız. Listeleri öğrendik. Artık bu listeler üzerinde gezinmeye başlayacağız. Şimdi sizleri bir sonraki videomuzun sorusu ile baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.